Arkadaşlar merhaba. Bugünkü durağım Polonezköy Tabiat Parkı. Polonezköy Tabiat Parkı İstanbul'un Beykoz ilçesinde bulunmaktadır. Polonezköy Tabiat Parkı İstanbul'un en büyük tabiat parkıdır arkadaşlar. 5 kilometre uzunluğunda yürüyüş, bisiklet, koşu parkuru ve gözlem kuleleri mevcuttur. Araba ve yaya girişi ücretsizdir. Arkadaşlar, videoma like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.